Merhaba arkadaşlar. Son dönemlerde kanalıma gelen sorular içerisinde bir konu çok öne çıkıyor. O da taşkın yapı dediğimiz tecavüzlü binalar ve bunlarla ilgili sorular. Durum böyle olunca ben taşkın yapı nedir? Bu konuda çözüm yolları nelerdir konusunu ele almanın gerekli olduğunu düşündüm. Onun için bu çalışmamın konu başlığı taşkın yapılar, diğer bir deyimle tecavüzlü binalar olacak. Konuyu anlatmaya şöyle başlayabiliriz. Taşkın yapı nedir? Yani tecavüzlü bina nedir? Bununla ne kastedilir? Taşkın yapı şu: bina veya yapılar yapılırken yapılış esnasında bitişik şahıslar adına kayıtlı taşınmaz mallara ya da kamuya ait yola, sokağa, caddeye, meydana, parka, yeşil alana taşan o alanda belli kısımları yapılan yapılardır. Yani çevresinde olan taşınmaz mallara taşıp onlara tecavüz eden yapılardır. Peki bu taşkın yapılar nasıl tespit edilir? Bunlar nasıl anlaşılır? Bunun farklı biçimleri var ama genel olarak iki biçimde tespit edildiğini pratikten görebiliriz. Birinci tespit etme biçimi genellikle Kadastro Müdürlüğü'nün cins değişikliği işlemlerini yaparken zemin araştırmalarından ortaya çıkar bu. Yani cins değişikliği işlemleri esnasında taşkın yapı, diğer bir deyimle tecavüzlü bina gerçeği ortaya çıkar. Bu biçimde bir tespit gündeme gelirse Kadastro Müdürlüğü o yapının cins değişikliği talebini karşılayacağı cins değişikliği dosyasında, tescil bildiriminde taşan yapının ait olduğu parselin kaydına da taşılan komşu parselin kaydına da tecavüz şerhi düşülmek üzere not düşer evraklarına. Daha sonra bu cins değişikliği işlemi tescil edilmek için Tapu Müdürlüğü'ne gönderildiğinde Tapu Müdürlüğü de bunu dikkate alarak iki taşınmaz malın da kaydına böyle bir bina tecavüzünün taşkın inşaat gerçeğinin olduğunu not eder, şerh olarak düşer. Demek ki bir biçimi cins değişikliği esnasında ortaya çıkıyor bu taşkın inşaatların varlığı. Bir diğer biçimi de yapılar, binalar oluşturulurken komşu parsel malikleri tarafından durumun tespit edilmesidir. Bu komşu parsel maliki durumu tespit edip gördüğü andan itibaren 15 günlük süre içerisinde mutlaka yasal yoldan bu sürece itiraz ederek taşkın inşaat olayını engellemek için gerekli süreci başlatmak zorundadır.
Şimdi taşkın inşaatla ilgili evet bir taşkın inşaat yapıldı. İyi niyetli veya kötü niyetli böyle bir şey gerçekleşti. Peki yasalarımızda bu konuda bir önlem alma veya çözüm yolu bulma konusunda bir hüküm var mı? Evet, Medeni Kanun'un 683. maddesi bu tür taşkın yapı olayı gerçekleştiği zaman kendi parseline, taşınmaz malına taşılan parsel maliki ya istihkak davası açabilir ya da el atmanın engellenmesi için dava açabilir diye hüküm getirmiş. Yani bu medeni kanundaki hüküm açık hükümle bağlı olarak parseline, arsasına, taşınmaz malına taşınmış olan taşınmaz malın maliki durumu yargıya taşır, yasal yoldan bu tecavüzün giderilmesi için, el atmanın durdurulması için tedbir alınmasını talep edebilir. Şimdi taşınmaz malların taşılma durumu mülkiyet biçimine göre değişiyor. Yani taşkın inşaat eğer şahısların özel mülkiyetinde olan yerlere taşmışsa o Medeni Kanun 683. maddesindeki hüküm gereği bir prosedürle çözüm yolu aranır. Ama kamuya ait taşınmaz mallara, kamunun hüküm ve tasarrufu altındaki yerlere ait böyle bir şey gerçekleşmişse, taşma tecavüz varsa o kamu hukukuna göre çözülür. Yani çözüm yöntemleri farklıdır. Peki diğer bir şey, şimdi bu taşma olayını tespit etmede bir zaman var mı, bir süreç var mı? Ne zaman tespit etmek gerekir? Şimdi bazı durumlarda biraz önce de bahsettiğimiz gibi taşkın inşaat durumu inşaat yapılırken tespit edilebilir. Tespit edildiği andan itibaren yasa 15 gün içerisinde gerekli itiraz sürecinin yapılmış olmasını zorunluluk olarak koymuş. Yani bu 15 günlük süre içerisinde tespit edilmiş olmasına rağmen itiraz edilmez ise kesinlikle kendi parseline taşınma yapılan taşkın inşaatın durumunu kabul etmiş gibi kabul edilir. Yani bunu kabul etme yükümlülüğü kabul edilir. Peki taşkın inşaat daha sonra tespit edilmişse, yani mal sahibi çok farklı nedenlerden dolayı bunu fark edememişse, daha sonra fark etmişse, o fark ediş nedeniyle birlikte fark ettiği günden itibaren yine 15 gün içerisinde gerekli itirazını yaparak el atmanın kaldırılmasını, hatta o binanın sökülmesini veya istihkak davası gibi dava açma hakkına sahip. Ama tespit ettiği andan itibaren gecikmenin nedenleriyle birlikte durumu izah ederek 15 gün içerisinde dava açma koşuluyla bu mümkündür.
Peki taşkın inşaatın çözümü nedir? Yani böyle bir şey gerçekleşmişse çözüm nasıl bulunur? Bunun iki biçimi var. Bir, tarafların kendi aralarında kendi iradeleriyle sorunu çözebilme yöntemleri. İkincisi de tarafların kendi aralarında anlaşarak bu sorunu çözememeleri durumu karşısında yargı yoluyla bu sorunun çözülmesidir. Tarafların kendi aralarında bu tecavüz olayını çözebilmek için anlaşmaları biçimindeki çözüm yolları genellikle şu biçimde oluşur. Birincisi, eğer taşılan parsel, yani taşkın inşaatın taştığı, tecavüz ettiği parsel bölünmeye, o taşılan kısmın ayrılarak taşkın inşaatın parseline ilave edilmesine teknik olarak İmar Kanunu, Kadastro Kanunu'na göre teknik olarak imkan, olanak varsa birinci biçim onun ifraz edilerek diğer taşan parsele ilavesi sağlanır. O belli bir bedelle satılarak onunla tevhidi birleştirilmesi sağlanır. Bu bir biçim. Bir diğer biçim, eğer ifrazı mümkün değilse iki parselin belediye encümeninden alınacak bir kararla, belediye encümen kararıyla birleştirilip tek parça haline getirip tekrar ikiye bölünmesi, taşan kısmın taşkın inşaata ait parselde kalacak şekilde yeniden ikiye bölünerek ifrazen taksim yapılması biçiminde bu sorun çözülebilir. Bir diğer çözüm biçimi de, eğer bunların ikisi de mümkün değilse yine iki taraf anlaşarak irtifak hakkı, üst hakkı tesisi yaparlar. Yine belediye encümenin kararıyla bir taşılan kısma ait, o bölüme ait bir üst hakkı, irtifak hakkı tesisi yapılarak bu sorunu çözme yoluna gidebilirler. Peki taraflar bu konuda anlaşamıyorlar ve sorunun çözümü için de gerekli yasal sürede dava açılmışsa sorun nasıl çözülür? Çözüm yolu nedir? Burada meseleye iki taraflı bakılır. Yargı meseleyi değerlendirirken iki taraf açısından farklı koşulları, farklı nedenleri araştırır. Birincisi, kendi arazisine, arsasına, parseline taşkın inşaat olan komşu parsel sahibi, yani taşan parselin sahibi, eğer zamanında bu olayı görüp 15 günlük süre içerisinde itirazını yapmış ise, Medeni kanundaki o hükme dayalı olarak onun gerekiyorsa o taşan kısmı yıktırma hakkını bile kullanmak için dava açma hakkını ona tanımış. Fakat bu yasal sürede dava açılmamışsa, Taşkın inşaatı yapan kişi veya kurum bütünüyle iyi niyetli, bu işi fark etmeden böyle bir taşkın inşaat, tecavüzlü bina yapmış ise hata kendisinden değil, ona işte imar çapını, kadastro çapını, röperli kroküsünü veren teknik belgelerdeki hatadan kaynaklandığını, kendisi kasıtlı olarak böyle bir taşmayı yapmadığını belgeleyebiliyorsa, mahkeme bu sefer süreci, dava konusunu iki taraf açısından değerlendirerek farklı çözüm yolları önerebilir. Söylediğimiz biçimiyle 15 günlük yasal süre içerisinde arazisine taşma olan parselin sahibi dava açmamışsa, bu anlamda taşkın inşaatı yapan kişi veya kurum bütünüyle iyi niyetli, kendisinden kaynaklanmayan teknik hatalardan dolayı böyle bir taşma olayı gerçekleşmişse, mahkeme çözüm olarak şunları önlerine koyabilir. Der ki, siz kendi aranızda şöyle çözebilirsiniz. Bir, isterseniz irtifak hakkı tesis edebilirsiniz, üst hakkı tesis edebilirsiniz. İki, bölünebiliyorsa, ayrılabiliyorsa taşan kısmı ayırarak belli bir bedel karşılığında taşan inşaatın bulunduğu parsel sahibine satarak orayla birleştirilmesine sağlayabilir, isteyebilir. Bir diğer biçimi de eğer bu koşulların tümünün yanı sıra taşan inşaatın taştığı bölümün o inşaatta, o yapıda yarattığı değer artışı, taşılan parselin sahibinin o kısımda kaybettiği zararla denkse, birbirine yakın bir zarar ve kar etme olayı varsa, bu tür uygulamalara olanak verir mahkeme. Bu tür çözüm yollarını önerir. Ama bunlardan farklı bir sonuç ortaya çıkmışsa, taşan inşaat sahibi iyi niyetli değilse, ayrıca taşılan kısımdan taşan inşaat sahibinin elde etmiş olduğu kar, diğer taşınmaz mal malikinin ettiği zarardan çok çok fazla ise, arada büyük bir fark varsa, gerekiyorsa mahkeme o yerin yıkımına, o taşan kısmın yıkımına neye mal olursa olsun, ne kadar pahalı bir maliyeti olursa olsun onun yıkımına karar verebilir. O zaman anlatımı toparlayabilmek açısından şunu söyleyelim. Tabii bu konuda çok verilmiş mahkeme kararları, örnekleri falan var. Bunları ihtiyaç duyulduğunda takipçilerimden, abonelerimden gelecek sorulara göre de anlatıp meseleyi daha anlaşılır kılabilmek için elimden geleni de yaparım. Ancak özet olarak aktarılmak gerekirse, Taşan inşaat, taşkın inşaat yani tecavüzlü yapı ortaya çıktığı andan itibaren 15 gün içerisinde parseline taşılan parsel maliki mutlaka itiraz etmeli. Dava açmalı. Bu el atmanın bitirilmesi anlamında da olabilir. Dava talebi istihkak davası biçiminde de olabilir. Ama hangi amaçla olursa olsun bu süre içerisinde açılmış olması lazım. Bir diğer şeyde ölçüde şu, daha sonra geç bir zamanda bunu tespit etmişse neden bu kadar geç bir süreçte bu taşmayı tespit ettiğini anladığını gerekçeleriyle birlikte yine 15 günlük süre içerisinde itirazını yapmalı. Taşkın inşaatı yapan inşaat sahibi, yapı sahibi iyi niyetli olmalı. Bu iki tarafın kayıp ve kazancı birbirine denk olmalı. Bunlar var ise mahkemede üstte sıraladığımız gibi üç biçimde çözümünü önerebilir. Değilse yıkımına karar verebilir. Bu konuda şimdilik aktarabileceğim bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.